Kocaeli Körfez Cuma Köy. 3 dönümlük bir arazi, Sevindikli kavşağına çok yakın. Peki bu arazide siz ne görüyorsunuz? Ben ne görüyorum? Bence sizin bu arazide görmeniz gereken ruhsatı alınmış bir fırsat. Bu fırsat minimum 450 metrekare kapalı alanı işaret eden bir depolama. Peki yeter mi? Yetmez. İster hayvancılık, ister depolama için kullanın. Doğru çalışmayla 1000 metrekareye kadar kapalı alan çıkarabileceğiniz harika bir fırsat portföyüyle karşı karşıyayız. Arazide neyi göreceğinize dikkat edin. Arazide görmeniz gereken şey potansiyel. Buradaki potansiyel ise dikkatle bakacağınız şey. Yani buranın sizin için gelecek değeri. Buranın geleceği var. Sizi buraya davet ediyorum.